Sevgili Fenerbahçeliler, bugün Fenerbahçe'nin tarihindeki en önemli maçlarından bir tanesine daha çıkıyor. Yer Portekiz, Lizbon şehri, Işıklar Stadı'nda bugün Benfica ile playoff turunun ikinci maçında karşı karşıya geliyor. 0-0'ın rövanşında. Sevgili Mehmet, I am Jose Mourinho.
I am the special one.
Peki Special One olduğunu bu maçlarda gösterebilir mi?
Eğer Mourinho, I am Jose Mourinho diyorsa, kendi adına özel bir kitap yapmışsa, bugün Fenerbahçe tarihinin en önemli maçlarından biri olan Şampiyonlar Ligi özleme, hasrete son vermek istiyorsa bugünkü Jose Mourinho'nu göstermesi gerekiyor. Bizi o Şampiyonlar Ligi'ne atsın. Ben zaten bu sene ligde umudum yok. Şampiyonlar Ligi'nde kalalım yeter. Bunu istiyorum. Bugün özel adamlığını göstersin. O kitabını göstersin bize. Hasret bitsin. O hasret bitsin lütfen.
Special One, Special One, Special One.
Sen buraları çok iyi biliyorsun. Buraların adamısın. Anladık, ligi sevmiyorsun. Uzak duruyorsun ama sen buraların adamısın. Sen Fener
Galatasaray Fenerbahçe maçını yöneten Vincic bugün maçın hakemi.
Sırp hakem.
Sevgili Mehmet, Mourinho bu atmosferleri sever, deplasmanları sever, dolu dolu tribünleri sever. Onlara futbol dersi vereceğine ben inanıyorum. Bugün yeniden Avrupa'ya ne kadar büyük bir teknik direktör olduğunu göstereceği bir arena. Bu da tam da yeri Portekiz, kendi memleketi, kendi şehrinde.
Bence röportajlara ben aldanmıyorum. İşte Fenerbahçe UEFA'nın takımıdır, Avrupa Ligi takımıdır diyor ama ben içi içini yiyor Şampiyonlar Ligi'ne kalmak için. İçi içini yiyor. Tekrardan kendini bu turnuvada göstermek istiyor. Umarım bu turnuvaya geçip güzel transferlerle birlikte playoff'lara kalacağız.
Haydi Fenerbahçe'm, 35 milyon taraftarınla bugün bir kez daha ne kadar büyük bir camia olduğunu, takım olduğunu tüm Avrupa'ya hatırlatman zamanı. Haydi Fenerbahçe'm, vurduğun gol olsun, turu atlayan biz olalım.
1-0 olsun bizim olsun lütfen. Lütfen.
Sevgili Fenerbahçeliler, sevgili PFR-SPORT ailesi, Benfica Fenerbahçe playoff ikinci tur maçında maç tepki videosuyla sizlerle birlikteyiz.
Başarılar Fenerbahçe. Szymański ile Archie Brown En-Nesyri içeride.
Güzel bir orta.
Orta yukarıdan yukarıdan. 2 metre adam var orada.
Bu da arkadaş niye yerden orta yapıyor ben anlamadım
Ben de anlamadım ki 2 metre adam var orada ya.
Oğlum En-Nesyri havadan vuruyor, havadan. Lan Amrabat ya, nasıl adamsın oğlum ya? Lan Amrabat bırakma, bırakma!
Bravo Livakovic, bravo, bravo. İyi başladı, iyi başladı. İyi başladı. Dön ortaya, dön ortaya, ortaya, ortaya.
Ver işte ha. Ver işte.
Brown top dışarıda taç.
Bu da çok çalıma giriyor ya.
Nelson Semedo Talisca'yı hareketlendirdi.
Hadi yukarı ver, yukarı ver.
Yukarı ver lan.
Hadi Talisca, hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum.
İki oyuncu karşısında. Şimdi Fred ortası.
Geldi. Vur lan Amrabat.
Amrabat.
Hadi be.
Top Silva'dan atak devam.
Lan Szymański.
Szymański sakin.
Puh, Allah seni belanı vermesin ha.
Kayma, kayma, kayma.
Szymański bıraktı.
Ya Allah aşkına ya. Ya Talisca ya. Amrabat'a bak ya.
Şimdi köşe vuruşu kullanıldı. Bomboş Silva.
Offside.
Bomboş ya. Adam bomboş ya.
Golü buluyor Benfica.
Offside.
Tekrar pozisyon ekranda Vincic izliyor. Evet, Vincic izledi. Vincic offside diyor.
Çıkmıyor ki. Ya çıksana. Allah Allah. Ya ileriyle geri arasında bomboş bir koridor bırakıyorlar. Ya oğlum çıksana siz de ya.
Antonio Silva.
Ya Allah'ını seversen ya. Çok geç kalıyorsunuz ya.
Çağlar'ı Çağlar kime verdi?
Ya Çağlar ne yapıyorsun Allah aşkına ya?
Kime verdi?
Kalabalık geldi Benfica. Kerem yaptı ortasını Kerem.
Faul hoca, faul.
Vincic oyunu durduruyor. Kafayı vurdu Barreiro ama Vincic itme var diyor. Ağlarla buluşan top. Vincic.
Dokunmuş.
Bak abi sol ayağına. Yo yo sol ayağına. Sol ayağına. Sol ayağı abi, sol ayağıyla önüne atıyor. Sol ayağını diye önüne atıyor. Devam et. Devam et. Yürü. Hadi oğlum ya, kendinize gelin ya.
Altına almaya çalıştı.
Ya Szymański, Amrabat bir kendinize gelin ya.
Sil şu biri sil TRT.
Başlasın diyor. İndirdi.
Güzel. Yukarı.
Talisca. Talisca.
Bırakma kendini Talisca. Çok basit bıraktın.
Ya tamam da adam direkt üstüne geliyor ya.
Ama vermez işte buna. Biraz gitsin tam şey olsun.
Adam direkt üstüne geliyor.
Talisca oyun bitmişti işte o.
Baksana abi. Abi baksana. Bak bak.
Oo, ben görmedim bunu ya. Ön tarafta kamerada insan görmüyor. Abi sarı kart bu, sarı kart.
Abi görmüyor musun? Direkt böyle koyuyor ya.
Aynen.
Direkt sarı kart ya.
Arkadan görükmedi. Arkadan görükmedi. Ön kameradan şimdi verdi.
Birlikte Fred ortasını Çağlar kafayı vurdu ve top dışarıda.
Güzel orta. Hadi be. Çağlar'a gel.
Savunmadan gelmişti Çağlar.
Hadi be Talisca ya.
Onun kafa vuruşu. Sonuç yok. Barreiro pası Pavlidis'e, Pavlidis Skriniar, Çağlar, sekti top Aursnes'e, son anda ayakta oldu Mert, atakları devam ediyor.
Offside. Ananı sikeyim. Yani bu şanslar ananın avradına.
Kerem, Top ağlarımızda.
Yani hayatımda ben böyle bir Fenerbahçe şansı görmedim ya. Ya böyle bir şans yok ya. Ben kafayı yiyeceğim ya. Ya böyle bir şey yok ya.
Pas geçmedi.
Taşı bir organize taşımız yok ya. Organize, oğlum bu taşla bir organize yapamıyor musun sen ya? Special One diye ortalıkta geziyorsun ya. Fenerbahçe taç atmasını bilmiyor ya.
Şimdi Kerem. Hareket.
Koş Mert, koş.
Samuel Dal.
Hadi, Hadi be dışarı çıkar.
Hadi Mert. Yavrum koş. Hadi be. Vur lan. Hadi be. Hadi be.
Ve ilk yarı bitiyor.
Hadi be. Ya böyle bir şey yok ya.
Temsilcimiz Fenerbahçe 0, ilk yarı sonucu.
Rezil bir futbol oynadık. Rezil. Rezil bir Szymański ile Amrabat var. Szymański hiçbir topu hepsini ezdi, mahvetti, bitirdi. Amrabat bütün topları dandun vurdu oyun. Ya bir topu aldın bari yanındaki adama ver, bomboş ya.
Talisca, Skriniar hepsi çok kötüydü.
35'te geldi.
Talisca
Hepsi kötüydü. Hepsi kötüydü. Bir tek Skriniar her zamanki gibi. Livakovic iyiydi. Başka da hepsi kötüydü.
Szymański çok kötü.
Ağlarımıza gitti. 1-0 önde Benfica. İkinci yarıda yeniden sizlerle birlikte
İrfan Can'la Oğuz'un direkt girmesi gerekiyor ikinci yarı.
İkinci yarı Mert'in yerine Oğuz'un, Szymański'nin yerine Talisca'yı çekecek. İleri Duran'ı koyacak. Ya da Szymański çıkarıp İrfan'ı koyacak. Amrabat'ın yerine de İsmail'i koyacak. Bunlar yapmadığı sürece Fenerbahçe yine hiç çıkamaz. Hiçbir şey yapamaz. Sevgili Fenerbahçeliler, ikinci yarı tepki videomuzda karşınızdayız. Benfica Fenerbahçe, ben totem yaptım. Lacivert bu sefer lacivert takımı giydim.
İkinci yarıda Fenerbahçe'den
Sarı yerine lacivert giydim. Bakalım totemimiz tutacak mı?
gol ve goller bekliyoruz.
İnşallah.
Estadio da Luz'da ikinci yarı başladı.
Amrabat yerine İsmail oyunda şu anda arkadaşlar.
Çok iyi bir hamle.
Oosterwolde, Szymański.
Boştu.
Uyuyor hepsi ya. Szymański yok yok sahada yok. Szymański sahada yok. Adam geldi bomboş ya.
Barrenechea.
Adam geldi bomboş topu aldı ya. Uyuyorlar ya. Uyuyorlar ya. Hiçbir şey yok. Uyuyorlar ya.
Benfica'da
Mourinho artık gör şunu, İrfan Can'ı al oyna ya. Mourinho. Yeter ya.
köşe vuruşu kullanıldı. Yine bomboş Antonio Silva'nın kafa vuruşu da gole izin vermiyor.
Bak, bak, yine bomboş. Gördün mü? Bak aynı pozisyona. Aynı yani inanılmaz bir şey ya. Aynı 4 kişi oraya girmiş.
Yani o kadar boş ki. İlk yarıda da böyleydi, ikinci yarıda da.
Bak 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 bak. Nasıl oluyor bu ya? 3 kişi bir adamı tutuyor.
Unutturuyor kendisini Antonio
Arkada 3 kişi var.
Ben de onu diyorum.
Silva.
Yani bu nedir ya? Bu ne rezillik ya?
Ozan da gole izin vermedi.
Oğlum alan savunması yapsan, alan savunması yapsan bu kadar boş alan vermezsin ya.
Livakovic. Kopya pozisyonu.
Oğlum alan savunması yap bari, alan savunması adam adama yapacağına. Alan savunması yap bari ya.
Bak.
Kerem bir ortada ondan Otamendi çevirdi bu kez. Top dışarıda ama pas olmuyor.
Pas atamıyor ya. Pas atamıyor ya.
Aursnes
Ya pas atamıyor, pas. Bunu sağda tuttu, arşını çıkardı ya.
yine Aursnes
Pas atamıyor, pas, pas.
ve oraya da destek sağlıyor.
Senin 10 numaran futbol aklın pas atamıyor ya. 10 numara pas atamıyor, top durduramıyor.
Aursnes, Pavlidis. Aursnes. Şimdi Oosterwolde devamında Fred. Fred. Ondan Szymanski. Pas geçmedi, taç.
Adam 70 dakikadır Szymanski bir pas atamadı. 70 dakikadır bir pas atamadı.
Aursnes.
Şeyde tacı da kullanamadı. 70 dakikadır bir pas ya.
Benfica'nın
Bir topun bir pasını atamadı, adamı çıkarmadı ya.
iki müdahale. Dedic.
Skriniar var.
Rios.
Başka kimse yok.
Oyunu değiştirmek istedi.
Skriniar kalitesinde 4 futbolcu alacağız dedi.
Başarılı oldu.
Yalan. 4 tane futbolcu alacağım dedin Skriniar kalitesinde. Aldıkları Skriniar kalitesinde bir bak bakalım.
Kapattı orayı Szymanski.
Aha.
En-Nesyri. Talisca.
Ya öldürdü.
Anderson Talisca. Şimdi pas geldi Oğuz'a. Oğuz. Oğuz yaptı ortayı.
Geldi.
En-Nesyri. Top
Ana gene ya.
direkten döndü. Top gole.
Ananı s**eyim.
Ya bu kadar şanssızlık olmaz ya. Bu kadar şanssızlık olmaz ya.
Özellikle sağ tarafı ki Oğuz maçın başından beri bunu söylüyorum.
Böyle bir orta ilk defa geldi. 72 dakikada ilk defa güzel bir orta geldi.
Şimdi Szymanski.
Arkaya arkaya.
Szymanski sert orta, Otamendi.
Orta da yapamıyor ya.
İsmail, haydi böyle devam. Haydi Fenerbahçe.
En arka, en arka. Oosterwolde'yi gör.
Szymanski. Sebastian Szymanski pasını verdi. Oosterwolde yaptı ortayı, Oosterwolde, Talisca.
Oğlum o nasıl kafa ya?
Ulan yere doğru be, yere doğru be.
O nasıl kafa ya?
Ya yere doğru Talisca ya.
O nasıl kafa ya Talisca?
Ya yere Allah aşkına ya. Oğlum hangisini atacaksınız ya? Ya yere doğru vur ya.
Bomboşsun ya, şuna bak ya.
Kafa vuruşu.
Şu köşeye de atma.
Ya yere doğru vursa bitti ya. Yere sektirecek bitti ya.
Şu köşeye atacaksın, bitti gitti ya.
Dakika 74.
Daha ne gelecek? Daha gelmez ki böyle.
Daha var.
Ya Allah aşkına ya. Allah aşkına ya. Ya lütfen bana anlatın ya. Ya senin 10 numaran Szymanski'nin orta sahanın beyni dediğin adam ayağında top tutamıyor.
Hazırlık var. Benfica takımında hem Ivanovic
Gelen topu tutamıyor.
hem de
İstop yok, istop. Adam istopu bilmiyor, unutmuş.
oyuna girecek.
Bu adam unutmuş, istopu unutmuş.
70 dakika bir tane pas atamadı. Bir tane orta yapamadı.
Dışında tribünlerden tepki vardı.
Bir pas veremedi.
Arkasını dönüp bir şeyler söyledi.
Bir ara pas yapamadı. Bir şut çekemedi ya.
İşte En-Nesyri.
70 dakika hiçbir şey ama bütün toplar ezdi.
Sıyırtma kafa vuruşu.
Bütün atakları öldürdü.
Direklerden
Gelen topları öldürdü.
Oosterwolde'den pas. Şimdi Talisca yandan dışarıya.
Ya oğlum ya bu nasıl bir şut ya?
Anderson Talisca.
La oğlum bu nasıl şut?
Bekletmeden şutunu çekti.
Talisca! La bu nasıl şut lan?
Top dışarı çıktı.
Oğlum bu nasıl şut lan? Kale dursak ola.
Gol gol kale tutsa gol. Ya çok falso.
Ağır hareketler Trubin'den
Oğlum bu nasıl şut lan?
Çok falso vermiş.
uyardı Vincic.
Yavaş mı? Hızlı vursa o top daha dönmeden girerdi içeri. Allah'ım ya.
Fred topun dibine girdi, iyi pas. Anderson Talisca. Talisca topu önüne aldı. Talisca. Aman aman aman.
Talisca sarı.
İkinci sarı kart.
Ne kadar kolay ya.
Kırmızı kart.
Ne kadar kolay verdi ya. Hadi hadi hadi.
Lakonte.
Hadi.
Lakonte.
Hadi lan. Çık. Çık. Bas.
Ses.
Bas. Kaybedeceğim bir şey yok. 5 dakika kalmış. Bas.
Dedic. Aursnes.
Adam ya şu top istop etmesini bilmiyor. Abi adam 88 dakika top istop edemedi ya.
Top kaybı.
Hiçbir topu istop edip durdurup atamadı bir şey ya. Artı 5 geldi.
Dedic. Szymanski yaptı ortayı, ceza sahasına Trubin.
Vur kafayı.
Duran'dan önce Trubin.
Ya kalk kalk. 25 milyon verdiler bir tane oyuncu kiralık ya. Bu kadar beceriksiz bir yönetici var ya. 25 milyon verdiler ya. Ya 25 milyon gider Lewandowski alır gelirdin ya. Ya 25 milyon giderdin. Vallahi de billahi de Lewandowski'ye versen bonservisi sana verirlerdi ya.
Sakatlığı yaşadı.
Verirlerdi o parayı verirlerdi.
Alma oyuncu alma. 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 25 milyon veriyorsunuz bir adama kiralık.
Trubin.
Ondan sonra konuşturuyorsunuz bizi. 25 milyon ya. Bir yıllık kiralık 25 milyon verilir mi?
Ve maçı bitirdi.
Adam hiç oynatmadı bile ya. Hiç oynatmadı bile ya.
Tek Fenerbahçe yoluna Avrupa Ligi'nden devam edecek.
Hiç oynatmadı bile ya. Bu kadar rezillik olmaz ya. Bu kadar rezillik olmaz ya. Senin 10 numara Szymański top tutmasını. Stop stop. Stop yapmasını bilmiyor ya. Stop. Bir izleyin şu maçı ya. 90 dakikasını bir izleyin bakalım ya. Amrabat'ı çok iyiymiş. Nerede iyiymiş? Fred'in iyiymiş. Nerede iyiymiş? 25 milyon verdiğin bir oyuncuyu Şampiyonlar Ligi'nde oynatmıyorsan niye aldın 25 milyon? Kiralık, kiralık, kiralık ha. 25 milyon.
Abi vallahi yazık ya, boş ver ya, boş ver ya. Takma ya, boş ver. Gerek yok.
Rezilsiniz, rezil. Rezilsiniz, yazıklar olsun.
Yazık, gerek yok.
İstifa eder gidersiniz. Biraz şu varsa istifa eder gidersiniz. O da yok. O da yok sizde. O da yok sizde. Sizde hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok sizde. Yazıklar olsun 35 milyon taraftara ki sizi gönderemiyoruz. Bize yazıklar olsun.
Git şimdi UEFA Ligi'nde oyna. Her sene UEFA Ligi'nde oyna. Ligi de kaybet, orayı da kaybet, geri gel. Ne oldu? Avrupa'da iyiyiz. Hiç iyi değilsin. Rezilsin, rezil. Rezilsin. Yönetimiyle, teknik direktörüyle, başkanıyla, her şeyle rezilsin. Rezil. Sadece ve sadece Fenerbahçe taraftar var. Başka kimse yok. Sadece. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. 35 milyon bize yazıklar olsun ki ne? Senin gibi rezili gönderemedik de halen. Halen sana muhtaç olan insanlar var ya Fenerbahçe taraftarlarında. Onlara da yazıklar olsun. Yazıklar olsun onlara da. Ali Koç olmazsa Fenerbahçe batarmış, Fenerbahçe bitermiş, Fenerbahçe böyle olurmuş. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun.